Hepinize selamlar millet, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta size nasıl yapı yapılmayacağını öğreteceğim. Bir işi yapmak istiyorsanız o işin nasıl yapılmayacağını bilmeniz gerekiyor. Ve ben size öğreteceğim hocam, merak etmeyin. Ve evet hocam, oylama başladı. Snail, sümüklü böcek, köprü, domuz. Bunun ne diyorsun unuttum, müzik. Sümüklü böcek yapalım. Hadi sümüklü böcek. Hadi, hadi, hadi sümüklü böcek. Köprü geldi lan. Aa, ne yapsam lan? Köprü. Ananı. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 10 saniye düşündüm. Ve bu 10 saniyelik düşünme zarfında dedim ki Boğaz Köprüsü yapalım. <laughs> Yani oğlum ne yapacağım ki başka ya? Hani zaten ben Boğaz Köprüsü'nü nasıl yapacağım hakkında hiç gram fikrim yok. Ama yapıyorum. Yani başka ne yapacağım ki yani, değil mi? Yani al bu sana bak, Boğaz Köprüsü işte. Bir tane köprü yapacağız hocam buraya. Temizinden bir köprü gider hocam, değil mi? Yani bridge diyor zaten. Köprü. Tamamdır hocam. Temizinden şuraya bir tane Boğaz Köprüsü çekelim hocam. Ama adamlar bunu nasıl yapmış acaba ya? Çok değişik aslında yani, düşünüyorsun da. Cidden değişik yani. Fizik aslında ama ben işte benim değişik görüyor. Ben fizikten benim fizik hep kötüydü. Vallahi bak fizik, matematik, kimya ben de hep berbattı ya. İğrenç leşti yani. Hocam bak bunu böyle yaparsın, tamam mı? Bunu böyle yaptın. Sonra bunu buradan çekersin. Bunu buradan çektim mi hocam? Çek hocam bunu. Çek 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 çek. Tamam. Bak buradan böyle bir şey olacak. Bu köprünün bacakları olacak. Ayakları yani. Onların olacak. Ondan sonra bunları nasıl yapacağız ama? O şeyi iple mi yapsam acaba, ama yani örümcek ağ var ya, ona mı yapsam diyeceğim de o çok kötü durmaz mı ya? Hı? Yani kötü durabilir aslında var ya. Şuradan bir tane olay geçecek hocam. Aynen öyle. Şöyle temizinden bir tane yapacağız hocam. Yap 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 yap, tamamdır. Ondan sonra hocama bu buradan mı başlıyor lan? Vallahi hiç hatırlamıyorum. Buradan başlasın. Buradan yol geliyor işte. Ama buradan böyle yol gelsin hocam. Yani bir şey değil mi? Boğaz Köprüsü. <laughs> Lan bu köprü olmayacak. Vallahi bak bu köprü olmayacak. Ben şimdiden söyleyeyim. Bu Boğaz Köprüsü falan benzemeyecek hocam. Hiç benzemeyecek hem de. Kaç blok lan bu? 2, 4, 5. Tamam 5 blok. Hadi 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 hızlı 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 hızlı. 2, 4, 5. Tamam. Buradan böyle 3 tane geliyorsun. Sonracıma buradan geleceksin değil mi? Bakayım bir. Aynen öyle, buradan geleceksin. Bakayım. Aynen burası aynen. Burası hocam. Hadi kapat burayı da. Kapat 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 kapat. Şimdi bunun bir de en önemli şey ipleri. Bir de yol yapmak gerekiyor. Hani yol şeritleri yapmasak da olur. Çünkü şeritler belki zaman yetmeyebilir. Öküz gibi büyük bir şey olduğu için bu zaten. Hani belki yapamayabiliriz hocam şeritlerini. Artık o da olur ya. Hadi yapacak bir şey yok. Vallahi onu yapacak bir şey yok hocam. Hemen hızlı hızlı. Hadi seri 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 seri. Hani böyle minyatür bir şey yapacağız ya. Öyle öküz gibi büyük yapmaya gerek yok hocam yani. Zaten zaman yok. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir zaman yok. Yok yani öyle bir şey. Hocam bu kaç bu arada? Kaç blok bu? Bir blok daha. Bir blok daha hocam. Bir blok daha. Hadi. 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 Tamamdır. Şöyle yapıştır hocam, yapıştır. Yapıştır.
Tamamdır hocam. Köprünün ayak kısmını bitirdim. Hemen bunları şöyle kapatıyoruz hocam. Kapat burayı. Kapat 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 kapat. Kapat hocam. Kapat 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 kapat. Tamam. Oğlum zaman bitiyor. Zaman bitiyor bak ya. Hemen bana şey ver. Siyah beton. Lan siyah beton ver. Konkrete. Bile konkrete. Heh. Hocam yapıştır. Yapıştır. Yollara koy. Yollara koy. Yollara koy. Yollara koy. Lan yol zaman bitecek. Valla zaman bitecek. Zaman bitecek lan. Lan zaman bitecek lan. Yapıştır yapıştır yapıştır. Oğlum dur ya. Ya yarım saat, yarım saat mi lan? Yarım saniye kaldı. Şey yapamayacağım galiba. İpleri nasıl koyacağım hiç fikrim yok. Vallahi hiç fikrim yok nasıl koyacağım aklımda. Hadi. Hadi lan. Hadi lan belki yetiştiririz. Hadi lan. Hızlı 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 hızlı. Hızlı. Hadi lan. Oğlum bak hızlı biraz daha ya. <laughs> Hızlı satayım. Oğlum ben niye zamanla hep gidiyorum ya? Ya bu olmadı ya. Vallahi bu berbat olacak. Ya anasını satayım ben böyle oyunun. Yapıştır. Yapıştır yapıştır yapıştır. Hadi lan. Hadi. Hadi lan. Hadi. Anasını. Çek çek. Anasını şimdi çek. Heh. Hadi. Tamam. Buradan da buraya da yap, buraya da yap, buraya da yap, buraya da yap. Tamam okey. Şimdi hocam. Bak ne yapıyoruz biliyor musunuz? Başlarım ipine. Aha da böyle yap. Vallahi böyle yap. Umursayamayacağım. Anasını satayım bitti. Zaman bitti. Vallahi zaman bitti. Zaman bitti. Zaman bitti ya. Lan zaman bitti ya. Anasını satayım zaman bitti. Anasını satayım. Salak. Dur. Dur puş dur. Senin ben ağzına. Lan ya, bu ne ya? Evet. Bu adam yani en azından köprü yapmış lan. Hani bir şey diyemiyorum. Çünkü adam en azından köprü yapmaya başarmış lan. Ya oğlum ya başlayacağım. Zaman niye bu kadar az? Niye? 5 dakika ne? Al 7,5 8 ya 8 işte. Yani niye ya? Niye ya? Oğlum bana şöyle güzel bir zaman versin. Ben buna oğlum bu köprü buna geçecekler peki buradan mı? Buradan böyle atlıyor mu arabalar? Böyle Allahu Ekber diye atlıyorlar mı? <laughs> Bu ne oğlum? Ana okey vereceğim ya. Anlamadım ama hani yani köprü işte. Yani konuyla alakalı olan her şeye okey vereceğim hocam. Vallahi artık ben ne diyeyim ya. Ya bak illa köprü deyince böyle bir şey de yapabilirim. Ben niye öyle zorladım kendimi? Bu da güzel. Vallahi bu da okeylik bir şey hocam yani. Tertemiz baksana. En azından benimkinden daha iyi. Belki Boğaz Köprüsü gibi bir şey yani. O ne oğlum artık? Boğaz Köprüsü değil o. Vallahi Boğaz Köprüsü olmadı ya. Yapamadım ya. Zaman bitmedi. Vallahi yapacaktım. Aha da benim rezalet geldi. <laughs> Benim rezalet geldi hocam. <laughs> Ya bu ne oğlum ya? Lan bu ne Allah'ın ya? Bu ne oğlum? Ben oynamıyorum ya. Yeter lan. Ya bu ne lan? Oğlum bu köprü değil. Vallahi başka bir yaratık ya bu. Olmadı ya. Vallahi başaramadık lan. Lan vallahi başaramadık kardeş. Ya bu ne? Aa, ananı. Lan ikinci oldum lan. 24 puan. Anasını onda ne bu? Nasıl lan? Oğlum nasıl ikinci oluyorum ki ben? Lan nasıl lan ne? Dede. <laughs> Lan nasıl oluyor bu? Ana ikinci oldum lan 24 puanla.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci oyundayız. Factory bu şey ne lan bunun ismi? Fabrika, dağ, köy, roller coaster. Roller coaster'a bak lan. Oğlum çok canım çekti şu an. Roller coaster yapmak çekti. Hadi roller coaster hadi lan. Hadi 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 hadi. Köy gel lan. Ana köy. Ne yapacağım lan ben köyde? Hocam yani ne yapacağım köy işte yani ne ya bu köy ne alaka lan şimdi? Yani köyde ne yapmamı bekliyorsun ki benden ya? Al, al sana köy hocam ya. Ya köy geldi bana şaka gibi ya. Vallahi ben ne diyeyim ya. Cidden şaka gibi hocam. Hemen bunları böyle yapıştır yani ne? Al köy işte. Bir tane köy evi yapacağım buraya. Ondan sonra ne yapalım? Yani tarla marla yaparız. Çok değişik yani. Lan bu <laughs> ben nasıl yapacağım acaba köyü? Hadi bakalım köy yap. İlk defa köy yapacağım hayatımda bu arada. Vallahi ilk defa olacak bak bu. Hiç köy yapmadım daha önce. Yapıştır bakayım onu. Yapıştır. Yapıştır. Yapıştır yapıştır yapıştır. Şimdi bak. Burası böyle olsun. Hatta bak buraya böyle bir şey yapmayalım. Burada cam olsun. Ananı. Ne yapacağım ben buraya lan? Bak. Olsun olsun cam olsun. Bir karar veremedik anasını. Bir tane cam yapacağız. Karar veremedik ya. Valla. Ben ne diyeyim ya. Yapıştır bunları. Aynen öyle bak. Burada camlar olsun hocam. Burada böyle camlı mı olsun? Bu camlı bir küçük bir köy evi. Aynen. Aynen öyle. Hatta bu köy evi olmasın lan. Vallahi köy evi olmasın. Çünkü bu hiç köy evine benzemedi. Bu küçük bir ahır olsun bence. O nasıl olur? Bence bak böyle daha mantıklı. Vallahi böyle daha mantıklı. Küçük bir ahır olsun. Daha tatlı olur hocam. Şöyle yaparsın. Böyle yaparsın. Buralara çit koyarsın. Aynen öyle bak. Çit ver bana. Bak şundan aynen bak. Bak. Ahır işte burası, tamam mı? Küçük bir ahır olsun hocam burası. Hatta buraya da buradan nerede abicim o? Bale. Bale. Oğlum bu adam çünkü topçu değil işte. Adam golf bitirdi kendini. Aynen bak burada küçük bir ahır gibi bir yer olsun hocam. Şu kafasına da şöyle şöyle yapalım, dur. Oraya şey yap, bunu böyle yap. Heh. Buraya da böyle kapatalım hocam. Şöyle kapat bakalım. Aynen öyle kapat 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 kapat. Tamamdır hocam. Bu küçük yerimiz bitti. Hemen buraya da bir tane minnak minnak ne lan? Minnak bir tane ev yapalım hocam. Küçük tatlış bir ev olsun burada. Yani oğlum köy işte, ne yapacaksın ki başka köye? Başka köye bir şey yapamazsın ki yani. Al bak tatlı bir ev yapacağım burada bir tane. Başka bir tane de zaman yeterli tarla yaparım. Yeter daha ne işte. He, tarla. Bir tane de tarla. Köy, ev, ev. Onlar işte. <laughs> Konuşamadım, Allah kahretsin. Ben niye konuşamıyorum? Oğlum ben niye konuşamıyorum ya? Vallahi ben konuşamıyorum ya. Vallahi çok daraldım bak. Konuşamayınca ben daralıyorum. He, şunu şöyle yapalım hocam. Bak buralar böyle olsun. Buralar böyle olsun. Bu tam ortası var mı? Bunun tam ortası yok. O zaman böyle böyle yaparsın. Tam buralara şey yaparsın. Böyle burada camlar olur. Aynen öyle bak. Terto. Bak terto hocam, buralar camlı mamlı olur. Yapıştırırsın buraları. Az kaldı bu arada. Bayağı az kaldı hem de. Şöyle yaparsın. Buralarda böyle yaparsın. Burada cam olmaz hocam. Burada cam olmaz. Buraya başka bir şey yapacağım. Ondan sonra hocam buraya çekelim. Hemen bir kapı yapacağız çünkü. Tam burada ikili kapı olsun. Aynen burada ikili kapı olur hocam. Buralara hemen ikili kapıyı koyalım.
Çat çat lan koy koy heh, tamam güzel. Hatta buraya şey yapalım hocam. Bunları da koyalım da heh, tamamdır, güzel gözüküyor. Ondan sonra hocam hemen buraya da çatı. Hemen çatı çek hocam. Çatı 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 koy çatı koy çatı koy çatıyı. Tamamdır hocam işte bak. Ananı oradadır lan ha. Ondan sonra hocam bak burada da böyle bir tane şey olsun. Ne derim buna? Baca. Aynen baca değil mi? Baca oluyor bunlar. Aynen baca olsun buraya bir tane. Şundan alırsın buraya, tamam mı? Ondan sonra bir tane de bundan koyarsın hocam. Çat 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 yaparsın. Ondan sonra zınk. Hadi. Hadi oğlum biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Biraz kötü gözüktü ama yapacak bir şey yok ya. Hani oğlum çok zaman çok az lan. Valla zaman çok az ya. Bir şey yapacağım yaptırmıyor hocam. Şuraya bir tane çit çek. Çit çek buraya, çit çek hemen. Çek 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 çek. Oğlum hadi çit çek. Hadi lan hadi. Heh. Burada da böyle depolama alanı falan olsun işte böyle, aynen öyle. Onun dışında bir tane tarla yaparsak yapalım hadi. Tarla oğlum. Bunun şeyi ver bunu. Heh. Başka ne ver? Heh, bir de bundan ver. Tamam. Yapamayacağım galiba. Şurası tarla lan işte. Heh. Burası tarla. Burası tarla hocam. Burası tarla. Tarla burası. Ananı. Ananı yapamadım, yetiştiremedim ya. Oğlum bu nasıl köy oldu lan? Aa ilk benimki geldi lan. <laughs> Oğlum ilk benimki geldi. O nasıl köy oldu ki ya? Bu hiç sevmedim ben bunu. Vallahi hiç sevmedim. Olmadı ama zaman çok az oğlum. Vallahi zaman çok az ya. Bakalım elemana. Bak bu adam biraz daha köy yapmaya çalışmış ve güzel olmuş aslında. Böyle minyatür yapmaya çalışmış ama zaman yetmemiş. Ama ben de yetmedi ya. Şimdi adama hakkını yemeyelim. Okey verdim hocam. Okey verdim. Bu ne lan böyle? Ana değişik değişik böyle. Bu ne peki? Güzel olmuş ama vallahi tatlı gözüküyor. Sevdim hocam, good vereceğim buna. Vallahi sevdim. Tatlı yani, dolu gözüküyor bir de. Sevdim vallahi, çok şey lan böyle şirin böyle sıcak bir yer. Vallahi sevdim hocam. Bitti mi lan bu arada? Yok bitmemiş. Aa bir tane daha var hocam. Vallahi bir tane daha var. Bu ne? Bu ne? <laughs> Oğlum bu çok minyatür yapmış lan. Bu bayağı minyatür yapmış. Bu bildiğimiz ama mantık çok iyi bu arada. Cidden mantık çok iyi. Okey verdim yine. Bayağı iyi mantık aslında bak. Biz de böyle bir şey yapabiliriz bir dahakine. Vallahi bize bir dahakine konuşamadım. Bir dahakine böyle bir şey yapalım. Aa bir tane daha. Aa bu ne lan? Bu ne oğlum? Ya bunu hiç sevmedim. Yok bu olmaz. Bunu meh verdim. Vallahi bunu hiç sevmedim ya. Hiç olmadı hocam bu. Aha lan bitti. Oğlum 14 puanla 3. olduk. Kim kazandı acaba? Dur bakalım bir hele. Aa bu eleman kazandı. Tamam bu eleman kazansın ya. Vallahi bu adam hak ediyor diyor. Bak 14 puan almam güzel bence. Hak ettim herhalde. 14 puan hak ettim. Bence gayet iyiydi hocam ya. Geçen maç ama haksızlık oldu. Ben ikinci olmam gerekiyordu. Ben sonuncu olmam gerekiyordu. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de umarım yani nasıl yapı yapılmayacağını öğrenmişsinizdir. Çünkü amacım buydu. Benim yapılarım bok gibi. Vallahi bok ve yapamıyorum hocam. Ben de yapı yapma yeteneği yok. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.